Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde metinsel ifadeleri öğreneceğiz. Canvas oyun alanımızın içine istediğimiz koordinatlarda, font boyutunda, genişlikte ve arka plan renginde arkadaşlar metinler oluşturacağız. Kodlarımı sıfırlıyorum. Baştan başlayalım arkadaşlar yazmaya. Fill text ile yazı oluşturalım. Fill text dedim. dört tane parametre alır arkadaşlar. Birinci parametre string ifade. Merhaba dünya olsun. Yani buraya yazımızın kendisini ekliyoruz. İkinci parametre genişlikteki boşluk miktarı yüz diyorum. Üçüncü parametre yükseklikteki boşluk miktarı. Onu da yüz dedim. Dördüncü parametre arkadaşlar benim yazım mesela örneğin burayı ben uzattım uzattım uzattım. Buna ben bir değer verirsem arkadaşlar, maksimum width değeri verirsem bu yazıyı sıkıştırır, böyle zipler, daraltır arkadaşlar. Eksiltmez ama silmez. Vermiş olduğunuz genişlik değeri kadar arkadaşlar onu daraltır. Şimdilik boş kalsın. Onun değer atamasını da yapmıyorum. Bir de arkadaşlar bizim e, renk ataması yapmamız gerekiyor. Burada bizim arkadaşlar white ya, e, arka plan rengimiz. Onu arkadaşlar burada da kullanıyor atama yapmadığımız için. Direkt diyorum. Bana bir yazı geldi arkadaşlar. Peki biz bunun koordinatlarını, boyutlarını falan nasıl anlayacağız? Şöyle yapalım arkadaşlar. Bir tane ben rectangle oluşturacağım. Çünkü benim yüzde yüz başlangıç yerim var arkadaşlar. Onun orada ince bir nüans var. Onu göstereyim size. Fill rect diyorum. sıfır virgül sıfır olsun. yüz virgül yüz olsun. Çünkü burada yüzde yüz vermiştik. Köşeden başlasın. Tamam. Bunu da bir renk ataması yapalım. Turuncu olsun. Şimdi arkadaşlar bir de fontu versem tam olacak. Gördünüz mü? M'nin dibinden başlıyor. Ben burada yazıyı biraz büyüteyim arkadaşlar. Daha rahat görelim. C nokta font diyorum. Bu da arkadaşlar altı tane parametre alıyor. Biz genelde beş tane kullanıyoruz. Aslında genelde iki tane kullanılır ama hepsini ben size göstereceğim. Italic diyorum. Small caps olsun. E, kalınlık bold olabilir. E, yüksek şey, e, size arkadaşlar elli piksel olsun. Boyutu e, Verdana da font. Şimdi arkadaşlar nasıl oldu? Birinci parametrem arkadaşlar yazı tipi stilini belirliyor. İtalik dedim. Ben buraya normal dersem, yani az önce eğikti arkadaşlar. İtalik normal bizim varsayılan değerlerimiz arkadaşlar dik yazar. Tamam. Small caps arkadaşlar şurada merhaba dünya görüyoruz ya arkadaşlar. Yani ben küçük yazıyorum. Harfleri büyük olarak yazdırdı. Bunu da bir varsayılan değere çekeyim. Normal diyelim. Onu da arkadaşlar yazdığım gibi birebir aynısını gördüm. Harflerin boyutlarını değiştirmedi. Yani küçük harf büyük harf değişimi yapmadı. Peki. Yani bizim ikinci parametremiz arkadaşlar yazı tipi varyantını belirliyor şu. Tamam. Bold demişim arkadaşlar kalın. Normali nasılmış bunun? Yani ben buraya herhangi bir şey yazmasam arkadaşlar bu, bu şekilde yazılacak. Bold kullanılabilir. Dördüncü parametre size'ı veriyor arkadaşlar. Yani yazının büyüklüğünü veriyor. elli piksel dedim. İşte kırka düşürdüm. Burada C S S'in aldığı bütün uzunluk birimlerini kullanabilirsiniz. Beşinci parametrem arkadaşlar Verdana demişim. Buraya ne diyebilirdik? Monospace nasıl da? O da farklı bir şeymiş. Normal desek.
Varsayılan değer. Varsayılan değer güzel değil. Verdana daha iyi. Bu şekilde arkadaşlar beşinci parametremiz de yazı tipi ailesine de belirleyebiliyorsunuz. Oluyor. Peki şimdi arkadaşlar benim burada bir tane kutucuğum var. Şu turuncu kutucuk. Benim yazım nereden başlamış arkadaşlar? yüzde yüz koordinatları bu kutucuğun sonu. Tam onun dibinden başlamış arkadaşlar. Yani bizim burada vermiş olduğumuz genişlik ve yükseklik miktarı arkadaşlar başlangıç noktasını belirliyor. Yani harfin ilk harfin arkadaşlar girmiş olduğumuz string ifadenin ilk karakterinin sol alt köşesinden başlama miktarını belirliyor arkadaşlar. Tamam. Bir de arkadaşlar şey var. Fill text dedik. Stroke diyebiliriz. Şuradaydı. Onun rengini kalınlık verelim biraz. Görünmez çünkü bu. Line L V iki olsun. Bu şekilde arkadaşlar stroke text yazarsanız yani fill text içi dolu yazdırıyor. Stroke text arkadaşlar içi boş yazdırıyor. Bu şekilde de kullanabilirsiniz. Ben bu yazıyı tekrar fill text'e çeviriyorum. Farklı bir şey göstereceğim. Şimdi arkadaşlar bizim yazımız normalde bu alttan başlıyor dedik. Bir de arkadaşlar bizim align'ımız var. Şunu da A B C yapalım. Şöyle biraz daha küçük bir şey olsun. Bir tane daha yazabilirim çünkü. A B C yazdım, tamam. C nokta text align diyorum arkadaşlar. Start diyelim. Herhangi bir şey değişmedi. Center diyelim. Bakın arkadaşlar gördünüz mü? yüzde yüz koordinatları yani text align ile arkadaşlar bizim text'imiz normalde start'tan başlıyor. Yani şu köşenin dibinden başlıyor arkadaşlar. Eğer biz center dersek yani ortalama dersek arkadaşlar bu koordinatların yani yüzde yüz koordinatının tam ortasına göre başlar arkadaşlar. Bir değer daha alır arkadaşlar. End dedim. O da sonundan başlıyor. yüzde yüzün bitiş olarak kullanılıyor. Normalde start'ı kullanmamız daha mantıklı. Zaten varsayılan değer de budur arkadaşlar. Bir de direction'ımız var. Pardon, şöyle anda yazayım hemen. L T R diye bir değer alıyor. Şimdi bunu anlamak için şöyle yapmak lazım. Aldım, aşağı attım. Aynısından yazdım. Tersten R T L. Şimdi arkadaşlar bunun hatta rengini de değiştirsem daha iyi olur. Black black olmaz. Şöyle kırmızı yazdıralım. Gördük mü arkadaşlar? Benim eğer değerim, şuradaki değerim arkadaşlar, şimdi start'ı da kaldırayım ben. Ben direkt arkadaşlar bunu tersine yazdırmak istiyorsam, yani bunu direkt içeri doğru almak istiyorsam şu koordinatlarda değiştiriyorum. Tekrar L T R yazdığım zaman kırmızı üstüne yazacak. Bizim başlangıç noktamızın arkadaşlar tersine yazdırıyor. Yani ya diyor ben bunu e, son karakter var ya arkadaşlar, C karakteri. Onu yüzde yüze taşıyor arkadaşlar. Bu e, direction ile bunu belirliyoruz. Tabi lazım olur mu bilmem ama arkadaşlar ben genelde şu şekilde kullanırım. Hatta bunu da yazmam. Direkt arkadaşlar bu şekilde kullanırım. Bunun etrafına bir background oluştururum. Şu kutucuğu arkadaşlar bunun arkasına taşıdığımda bir background oluşturabiliyorum. Yani biz direction ile arkadaşlar e, bu C'den mi başlayacak, A'dan, yani ilk karakterden mi başlayacak, son karakterden mi başlayacak bunu belirleyebiliyoruz. İçeri ve dışarı alma yapabiliyoruz. Bir de dikeyde hizalamamız var. C nokta text baseline dedim. Top dedim, middle diyelim ilk olarak.
Bizim arkadaşlar normalde vermiş olduğumuz yüzde yüz yükseklik değerinin ucu burası ya. Ben text baseline ile arkadaşlar bunu ortalatabilirim. Middle dedim. Ortaladı. Peki top dersem ne olur? Bu üst çizgiyi arkadaşlar kendine referans aldı. Onun altına çizdi. Bir de arkadaşlar bottom var. C S S'ten biliyorsunuzdur. Şurada arkadaşlar bir fark oluştu. Gördünüz mü? Şurada bir kendisinin bir boşluğu var ya arkadaşlar. Text'in yükseklik boşluğu var. Ee, harflerin birbiriyle uyumlu olması için. Bunu arkadaşlar şöyle yapalım. Sileyim. Köşe sıfırlıyor arkadaşlar. Ben bunu normalde bu şekilde kullanıyorum. Çünkü buradaki boşlukları arkadaşlar standart olarak almam gerekiyor benim. Üstünden de bir boşluk da çizdirirsem veya atamayıp üstündeki boşluğu da kaydırabilirim. Hatta şöyle yapalım arkadaşlar. Ben buraya bir background kodu yazacağım şimdi. Yani arka plana background vereceğim. Daha sonra arkadaşlar onu size satır satır açıklayayım. Dersi de fazla uzatmadan kodları hızlandırayım arkadaşlar. Yazmış olduğum kodları inceleyelim arkadaşlar. Kırmızıyla renk ataması yaptım. Rect ile arkadaşlar yüzde yüz ölçülerinde bir tane kutucuk çizdirdim. Yani ben başlangıç noktamı göstermek için bunu yaptım arkadaşlar. Tamam. Translate ile arkadaşlar o uca geldim. Biz merkez kaydırdık ya arkadaşlar, kanvasın çizim koordinatlarını kaydırıyorduk. Tam buraya geldim arkadaşlar. Tamam. Daha sonra kırk piksele verden arkadaşlar font ayarladım. Onun rengini de turuncu dedim. Tamam. Daha sonra arkadaşlar bir tane metin oluşturdum. Yapay gezegen, yani içine yazacağım şeyleri buraya ekliyorum. Merhaba diyelim. Üzerine ekleme yapacaktır. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar içeriğimi oluşturdum. Şurada arkadaşlar measure text ile e, ben bu textimin arkadaşlar e, genişlik ölçüsünü almak için kullandım bunu. Tamam. Boşluk da arkadaşlar şu an boşluğu kullanmadık. Fill rect ile arkadaşlar ne yaptık? Benim normalde şu kodumu şuraya alsam da olur. Tamam. Uyumlu oldu. Fill, fill style ile arkadaşlar bir renk ataması yaptım. Burada arkadaşlar bir kutucuk daha çizdirdim. Aslında bu çizdirmiş olduğum kutucuk arkadaşlar ben measure text'in width yani genişlik özelliğinden arkadaşlar bu yazmış olduğum string ifadenin boyutunu anlık olarak alabiliyorum. Mesela yeniledim. Bunu arkadaşlar kendisi ayarlıyor. Tamam. Yükseklik measure text ile arkadaşlar yükseklik ölçüleri de alınıyor ama çok sağlıksız çalışıyor. Tarayıcı destekleri oluyor olmuyor. Yeni eklenen bir özellik olduğu için. Hani eski tarayıcılarda açılır mı bilmem ama ben de arkadaşlar direkt piksel özelliğini yazıyorum. Yani şunu kullanıyorum orada. kırk piksel dediysem kırk, mesela elli dediysem şuraya da elli diyorum. Bunu da bir değişken atayabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar yine dipten, üstten, soldan, sağdan sıfırlıyor. Tamam.
Tabi buradaki boşluk arkadaşlar kelimenin kendi boşluğundan kaynaklanıyor. Y'de mesela şurada da boşluk var. Görürsünüz yukarıda yapışık. P mesela altta dibinde. Y'nin ucu dibinde yukarıda yapışık. Bu kelimenin kendi boşluğundan kaynaklanıyor arkadaşlar. Bu şekilde sıfırlamayı yaptık. Tamam. Tab dedim arkadaşlar. Normalde bu varsayılan değer direkt yüzde yüz yazıyordu arkadaşlar. Şuraya yazıyordu ya bu. Şu ucu sıfırlıyordu. Bunu arkadaşlar ben üst çizgiye sıfırladım. yüzde yüz çizgisinin tam altına sıfırladım. Yani ben buradaki koordinatımı belirleyerek arkadaşlar şu translate ko-, koordinatımı belirleyerek bu ölçeği kaydırabilirim. Mesela yana kaydırdım. Biraz daha aşağı kaydıralım. Yani translate ölçüm arkadaşlar buraya save restore dersiniz. Çizimin geri kalanı etkilenmez. Bu şekilde kaydırma yapabiliyoruz. Tamam. Şimdi bizim hiç boşluğumuz yok arkadaşlar. Bu boşluğu nasıl ekleyebiliriz? Ben buraya bir on boşluk demişim. Şuraya arkadaşlar ben bir boşluk ekliyorum. Artı boşluk çarpı iki diyorum. Şimdi sağ tarafa iki tane boşluk eklendi. Benim text'imin arkadaşlar başlangıç koordinatı burasıydı ya, x ekseni. Oraya da ben boşluğu eklersem şimdi turuncu arka plan rengim arkadaşlar iki x boşluk ekledim. Yani boşluktan iki tane ekledim. Tamam. Ben bunun text'in başlangıç noktasına bir tane boşluk eklersem ne olur? iki burada vardı. iki, bunun bir tanesi buradan oluşacağı için arkadaşlar bu yarım bir boşluk kayacak. Geri kalan iki boşluğun bir tanesi de burada kalacak. Bir kaydedeyim. Ne oldu arkadaşlar? Ben bunu boşluğunu genişlik olarak, e, ayarladım. Hatta bunu yirmiye çekelim. Bakın arkadaşlar ayarlanıyor. Kendi kendine otuz dedim. İki tarafı da eşit olarak ayarlanıyor. Peki. Aynı şekilde arkadaşlar ben bunu yüksekliğe yaparsam ne olur? Hatta aşağı eklemeden bakalım. Şimdi alt taraf arkadaşlar iki, iki x boşluk eklendi. Yani altmış piksellik bir boşluk eklendi. Ben bu pikseli arkadaşlar başlangıç noktam olarak referans verirsem ne olur? Yani sıfıra sıfırdan başlıyor arkadaşlar. Yukarıda otuzdan aşağı kayacak bu. altmış vardı. otuzu gitti. otuz yukarıda kaldı. Yine eşitlendi. Peki. Biz istersek arkadaşlar arka planı böyle yuvarlak da yapabiliyorduk ya, e, round rect ile. Round rect dedim. Tabi buna şey yapmam lazım. Fill demem lazım. Tabi burada bir parametrede yuvarlama değerimiz de kaç olsun? beş olsun mesela. Görünmüyor. on olsun. otuz olsun. Gibi. Bunu arkadaşlar biz istersek yükseklik değerinin, e, yarısı kadar da deyip köşeleri tamamen de yuvarlayabiliriz. Yani fill rect'e daha sonra fill, e, round rect ile arkadaşlar köşeleri yuvarlama yapabiliyoruz. Aynı şekilde arkadaşlar normal köşeli çizdirmek isterseniz de fill direkt rect desem de olur şu an. Köşeli de yazdırabilirsiniz. Hatta buraya bir katman oluşturup bir kat yapabilirsiniz. Üzerine geldiği zaman arka plan rengini değiştirebilirsiniz. Bunu arkadaşlar sizlere ödev olarak verdim. Yani kilit noktamız arkadaşlar şurası. şurası. E, measure text ile arkadaşlar genişliği ben alabilirken şunu şuraya yazsam da olurmuş.
Zaten aldığım bir veri. Şuraya yazdım. Veriyi başka bir yerde kullanıyor muyum? Yok. O zaman bunu sileyim. Fazla olabilir. Başka yerde kullanmak için de çağrılabilir. Yani ben arkadaşlar e, Canvas'ımın iki D özelliğinden text measure'dan arkadaşlar metnin şuraya bunu string ifade olarak tanımladım. Değişken olarak tanımladım. Genişlik özelliğini alıyorum. Boşluğu ekliyorum arkadaşlar. iki x, bir x de arkadaşlar buradan kaydırıyorum. Text'in koordinatını kaydırıyorum. Aynı şekilde arkadaşlar e, round ile köşeleri yuvarlayabilirsiniz. Background'ı değiştirebilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar oynamalar yapabilirsiniz. Köşeleri yuvarlayabilirsiniz. Farklı renkler verebilirsiniz. Size kalmış arkadaşlar geri kalanı. Tabi bunun üzerine geldiği zaman koordinat bilgisiyle de arka plan rengini değiştirme, tıklama animasyonunu da butonu da arkadaşlar sıfırdan kendimiz yazıyoruz. Yani normalde C S S'te falan bunlar yapılıyor ama e, her dilde yazabilirsiniz arkadaşlar. Buradaki mantığı anladığınız zaman bu A P I'yi kullanarak arkadaşlar çizim mantığını kavradığınızda butonu da text'i de her şeyde ben aslında bir tane programa nokta çizdirirsin, onda oyun yaparım. Sizi de o seviyeye getireceğim arkadaşlar. Dersi fazla uzatmamak için kodları hızlandırmıştım. Ben fazla konuşmaya başladım. Ee, arkadaşlar bunu kendiniz deneyin. E, mantığını anlamaya çalışın. Bu boşluk mantığını anlamaya çalışın. Dediğim gibi Measure'ın arkadaşlar height yani yükseklik özelliği kusurlu çalıştığı için biraz onu ben kullanmıyorum. Buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İyi günler.